Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle babamla, babamla beraber TikTok hayat hileleri çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz bu. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. İlk önce peçetemizi katlayalım. Şimdi bir şey çizeceğim yeşille. Sonra diğer renklerle de yapacağız. Çünkü daha kağıdımız var. Şimdi ben buraya kolay bir şey olsun diye ilk bir kalp çizeceğim. Çiziyorum. Şöyle bir tane kalp çizelim. İzi çıkmış mı bakalım. Daha çıkmamış. Biraz daha bastırarak çizelim. Şöyle. Üstünden geçerek. Evet. Şimdi bakıyoruz. İzi çıkmış. Tamamlıyoruz şöyle. Şimdi bunun içini boyuyoruz. Gördüğünüz gibi boyuyoruz. Bitti. Yine katlıyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi suya bıraktığımızda çok güzel bir resim çıkıyor. Bakalım olacak. Bir, iki, üç. Wow. Bravo size. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar?
Evet, çok güzel oldu.
Huu. Şimdi bunu alalım.
Nehir güzel oldu mu?
Evet.
Şimdi ise sarılan kediler çizeceğim. Mavi kalemi aldım bu sefer ben. Katladık yine zaten. Katlamıştım ben daha önce de. Buraya sarılan kedileri çiziyorum. Bilmeyenler benden öğrenebilirler. Şöyle.
Çiçek bu. Bak.
Evet.
Bunları anne yapıyorsun.
Hı.
Şöyle.
Çiçek.
Buraya böyle kafalar çiziyoruz. Kulaklar. Yüzünü yapmayacağım çünkü yüzleri çok küçük arkadaşlar. Evet. Patilerini yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Çok tatlı oldu. Bir de yüz yapalım ama ben normal yüz yapacağım. Normalde bıyıkları falan olur. Ama şimdi e, çok küçük oldukları için yapamam. Evet, bitti. Şimdi bakalım. Evet, bastırarak yapmamız gerekiyor zaten. İyice bastırarak yapıyorum. Sonra izi çıkıp onu boyayacağız. Gördüğünüz gibi üzerinden böyle bastırarak geçiyorum. Çünkü ilk başta hemen olmuyor.
Evet, çizecek.
Evet.
Ne çiziyor abla?
Ama bir çocuk kapalı. Çocuk.
Bakalım. <laughs> Sarılan kediler.
Bakalım ne çizmiş?
Söyle bakalım.
Aa, sık sarılan kediler.
Sarılıyorlar.
Ne yapıyorlarmış Nehir?
Ee, senin öyle.
Sarılıyorlar.
Şirinlulu. <laughs> Söyleyemedi. Bunda bir izi çıkmıyor arkadaşlar.
Hmm, çok ne?
Çıkmış, idare eder.
Çocuk neden yıkı?
Şurada bir S gördüm. Bir daha yapayım. İyice çıksın. En sonunda da yırtılırmış arkadaşlar. Evet, sonunda çıktı arkadaşlar. Şimdi buradan çiziyorum. Sonra şöyle son...
Nehir ne yapıyorsun?
Hı? Bir şeyler yapıyor artık arkadaşlar da. Şimdi arkadaşlar üstünden geçtim. Şimdi boyamaya başladım. İnşallah güzel olur. Değil mi? Hemen şöyle boyuyoruz. Boya boya boya. Artık yüzünü boya, boyayamam. O yüzden nokta noktalar koyup kulaklarını boyuyoruz. Evet. Şimdi en güzel ana geldik. Çok merak ediyorum. Evet, yakınlaştın babam. Şimdi bırakıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? bir, iki, üç. Yaşasın. Sarılan kediler harika oldu. Çok güzel.
Çok güzel.
Sarılan kediler size. Hep sarılın.
Nehir, beğendin mi Nehir?
Nehir'e de yaklaştıralım. Güzel mi bakalım Nehir? Beğendin mi? Bak sarılan kediler suya bırakınca böyle oluyor. Güzel mi?
Bitti azıcık.
Bekleyince bak çok güzel değil mi? Çok güzel oldu arkadaşlar.
Ne şimdi?
Şimdi ise mor kalemle çiçek çiziyorum. Sapını çizmiştim. Yuvarlak. Saplarını çiziyoruz. Bu kesinlikle çok güzel olacak. Çünkü mor çiçek çok güzel olur değil mi arkadaşlar? Değil mi baba? <laughs>
Evet.
Bu hayat hilesi başarılı. Değil mi baba? Biraz da uzatalım.
Doğru. Başarılı.
Şöyle, şöyle, şöyle çizgiler. Bunları yapmaya o kadar gerek yok. Tabii ki de tekrar bastırıyoruz. Ben de hep unutuyorum bastırmayı.
Yedi böyle böyle başlıyor.
Evet, öyle öyle bastırmalıyız. Nehir de bizim anlayacağımız şekilde konuşuyor arkadaşlar.
Mama mama.
Niye ne söylüyorsun öyle? <laughs> Nehir şarkı söylemeye başladı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çiçeğe boyuyoruz. Şöyle. Evet, boyadık. Şimdi suya bırakma zamanı. Katlayalım. Hazır mısınız? Ay bu çok güzel olacak işte. Nehir hazır mısın? Bir, iki, üç. Wow! Harika bu çiçek ya. Mor çiçek, çok sevdim mor çiçeği. Hi hi hi. Çok güzel oldu. Evet, bu gerçekten bu TikTok hilesi çok başarılı. Çok güzel.
Ben bir şey buldum. Bir burada ablalara kaç buldum. Aşan para.
Hı?
Aşan.
Aslan, aslan mı yaptın? Aslan yapmamıza gerek yok bence.
Hadi şey bakalım.
Evet arkadaşlar, birinci TikTok hayat hilemiz bitti. Şimdi sıradaki hilemiz portakalla kolonya yapmak. Şöyle küçük bir delik açtık rahat sokması için. Çünkü bu bakın çok küçük bir şey. Şimdi batırıyoruz. Kolonya gibi olacak sıç-, sıktığımızda. Evet, batırıyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu böyle sıktığımızda arkadaşlar şey olacak. Kolonya gibi olacak böyle. Yani suyu çıkacak böyle. Daha gitmediğine göre artık e, şurasına gelmiştir. Şimdi yapıyorum baba, hazır mısın? Hatta babam güçlü, o yapsın. Ben elimi tutayım. Daha çok yap. Başarısız da olabilir hile. Çünkü ben bunu çok yerde görüyorum. Belki de sadece limonda oluyordur.
Biraz uzakta tutabilirsin elini. Fışkırsa da sorun değil.
Ha! Arkadaşlar oldu az önce bir tane fış diye. Çok iyi oldu bu arada. Bir tane fış diye oldu. Hala şu anda elimde görüyorum. Oluyor arkadaşlar. Başarılı galiba. Aa, geliyor. Yavaş yavaş biraz geliyor. Bu arada güzel oluyor bu. Geliyor yani. Az olsa da. Çok güzel.
Nehir sen de bak. Görüyor musun? Kolonya gibi oluyor.
Evet.
Evet.
Hmm, pek de gelmedi ama.
Ama yine de biraz geldi ama az geldi ya. Ama yine de bayağı geldi.
Gel bir daha deneyelim.
Tamam, daha deniyoruz arkadaşlar. Çünkü bu olur ya. Güzel. Yani çok görüyorum, herkes de başarılı oluyor. <gasps> Geldi, bayağı geliyor. Bayağı geliyor baba.
Hmm, geliyor.
Oo, geliyor. Gerçekten kolonya gibi geldi az önce, değil mi?
<laughs>
<laughs> Bu arada geliyor hala. Arkadaşlar geliyor. Bakın. Tabii siz net göremiyorsunuz ama başına bakar mısın?
Hmm, geldi.
Mandalina kokuyor.
Gel.
Ay mandalina diyorum.
Bak geliyor.
Mandalina diyorum. Portakal kokuyor. Çok güzel.
Evet. Az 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 da olsa geliyor. Zaten bak yükseliyor sıvı.
Evet ve evet şuradaki sıvı.
Portakal suyu yani.
Evet. Sıvı değil de portakal yani.
Portakal suyu.
Nehir baksana çok iyi değil mi? Dur Nehir'e de sıkalım. Dur. Getir elini dur. Dur. Elini sıyır baba, sen biraz yakınlaştır. Bak tut şöyle elini. Tam avucuna doğru baba. Oluyor mu? Geliyor mu? Sıkı sıkı bastır. Nehir geliyor mu?
Evet.
Nehir dediyse geliyordur.
Az bir şey geldi. Bak geliyor.
Evet geliyor.
Evet.
Şimdi böyle böyle yap kolonya gibi. Bakayım ne kokuyor? Evet portakal kokuyor.
<laughs>
Şimdi babama deneyelim. Dur ben sıkmaya çalışacağım. Benim gücüm yeter mi babamına?
Yeter. Bak. İlk, ilk, ilk yaptığında geldi elime. Bak yine geliyor.
Şimdi sen bana yap. Çok güzel oldu. Dur koklayacağım. Yapma. Aa, mis gibi portakal kokuyor. Portakallı kolonya. Sen sık bana. Hani kelime de istiyorum. Bir bu elime. Dur şöyle mi? Dur yap bunu bize. Tamam yeterli. Yeter.
<laughs>
Çok güzel oldu. Portakal, portakal kolonya oldu. Başarılı bu TikTok hilesi. <laughs> Çok beğendim. Üçümüz de yaptık. Üçümüz de oldu. Değil mi Nehir? Çok güzel oldu. <laughs> Size de sıkalım. Alın. <laughs> Sonra telefona gidiyormuş. <laughs> Ben kendimi sıkacağım. Bak burada.
Evet.
Çok güzel. Çok güzel.
Bu, bu portakalı tabii ki daha sonra yiyeceğiz. Ziyan etmeyeceğiz.
Evet yani portakal ziyan edilmez. Hı? <laughs> Kabuklu kabuksuz videomuzu hatırlıyor musunuz? Babam mandalinayı kabuklu yemişti. Ay.
Evet.
Onu izleyebilirsiniz kanalımızda.
Çok, çok kötüydü.
Hop. Hop. Ay. <laughs> Niye sen ne yapıyorsun? O da tişörtüne bakıyor. Kalp ve ayağı tişörtünü göstereceğim arkadaşlara. Yani elbisesini şöyle pembe böyle bir elbise. Üstünde love yazıyor. Bunu ben e, Nehir'in yaşındayken bebekken giyiyordum. Şimdi o giyiyor artık. Değil mi? Bana küçülmüştü. O benim kardeşim olduğu için saklamıştık onu. O yüzden şimdi o giyiyor bunu. Ben giyiyordum yani bunu. Değil mi? Senin için aslında yeni. Bugün sen yeni deniyorsun, giyiyorsun ama bu benim de yani bu yeni değil, eski, tamam mı? Tamam.
Artık burada bak.
Ben artık daha büyüdüm bak diyor.
Evet, sen çok büyüdün.
Aslında ayağa kalkınca büyümüyor. Öyle yapıyor hep. Sen büyüdün mü bakayım? Kaç yaşındasın sen?
Hmm, üç.
Evet, üç biliyor. Burcun ne?
Ee, Burcu Aşan.
Evet, aslan. Onu da biliyor. Onu ben öğretmiştim aslan diye.
Evet, ablası öğretmiş bunları.
Evet. <laughs>
Bir de. Bir de.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Her şeyi bir daha diyor zaten. Ne güzel komik bir şey yaparsak bir daha, bir daha, bir daha bitmez öyle.
Bir de.
<laughs> Kedi adamı. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir TikTok hayat hediyesine geçiyoruz. Böyle beş tane kuruş çiziyorsun. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kuruş çiziyoruz. Böyle kolumuza koyuyoruz. Sonra böyle böyleyken şöyle tuttuğumuzda tutabiliyormuşuz hepsini. Bakalım oluyor muymuş, olmuyor muymuş? Kesinlikle olmayacak çünkü çok saçma. bir, iki, üç. Evet, olur. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de babam deniyor. Bakalım olacak mı?
Şimdi babayı izleyin nasıl yapıyor.
<laughs>
Hiçbir şey olmadı.
Evet arkadaşlar, babam tekrar deniyor. Hop.
Bir tane oldu.
Bir tane oldu. bir liradır. Evet, babam bir tane yakaladı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Like etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.